anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece. Farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var. Benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var. Benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var. Benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun, ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun, ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Oysa ben, içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek, içmeden, içimi dökmek isterdim. Hani, hani hep soruyorsun ya bana, ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim, sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Aynı günaha battığım suç ortağım, idam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcü, sen gizli özlem, sen imla hatamsın. Sen satır başım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen benim seve seve yaptığım en güzel yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. ...oluruna bıraksam her şeyi. Oluruna bıraksam her şeyi. Bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende... ...dokunsam yakacak... ...bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum. Sen söyle güzel gözlüm... ...ne yapayım ben seninle? Dağlarımı dizeyim önüne kal diye... Yoksa gidişini seyre mi durayım? Derdini mi verem mi olayım? Derdimden verem mi? Aklımda kumpaslar, yüreğimde tuzaklar, bin mayın patlar bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp kedere düğüm tutar kalbim. Ellerim başlı başına mı amma Dilim sığmaz ağzıma Gözlerim bana yabancı Gönlümse iflah olmaz bir yalancı Ben dürüstüm aslında Acınla kıyaslamam Kıyaslayamam hiçbir gülüşünü Yalnızlıkla sevseydi beni sensizlik kadar Bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum Karışın. Ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum. Beni üzen, sancıtan her şey. Kimim var ki senden başka? Kim anlar ki beni senden başka? Bu kadar... Çırtma ki keşke gerçekleri yüzüme Cevap vermeyeceğim sorular yerine Duymak istediklerini sorsan Onlara dokunup kanatmak yerine Yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey koyu kahve gözlüm Ey sahipsizce sınırımın kimliksiz kahraman İçimden cenazeni kaldırıp Gözyaşımı döksem ardından Desem aklımın çaprazlarından Git artık bit ne olur bit desem Biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepetaklak Başımı çarpsam dizlerine ılık ılık aksa mutluluk içime de can versem gözlerinde Yeter mi? anlatın sen. Anlamayacaksın da. Aslında o kadar da farklı değildik. Senin sözde doğruların vardı. Benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların vardı. Benimse bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların. Benimse yetmeyen uykularım. Şimdinin önemsizliydi yarının artıkları. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı içimde bıraktıkları. Dilim düşman olsa da benliğime, içimde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim içimden gelerek içmeden içimi dökmek isterdim ama içtikçe hasretini içim gider doyamam özlemine. Saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterdim hayallerimi. Yanığına bir öpücük, yastığına bir gül bırakmak isterdim. Sevgiden fazlası olmaz. Sen içimi gör yeter İşte bu yüzden En çok da bu yüzden Ne olur ne olur kal yanımda Ben susuyormuş gibi yaparım Sen dinliyormuş gibi Ben seviyormuş gibi yaparım Sen bilmiyormuş gibi Hadi Hadi kal yanımda Beni anlasan da Anlamasan da Hadi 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 Al yanımda Bırakma ellerimi